Merhaba arkadaşlar, ben Kerem arkadaşlar. Sizinle arkadaşlar neydi? Şu oynuyoruz. Oyun oynayacağız. O da arkadaşlar Minecraft. Minecraft arkadaşlar. Baya bir şey yaptık arkadaşlar. O da Skyblock arkadaşlar. Baya bir Skyblock, tek blok yani videosu çekiyorum. Yok çekmedim de arkadaşlar. Bu yeni kanalım. Bayağı videomu izlersiniz. Sizden teşekkürler. Bunlar niye gitmiyor? Bu niye gitmiyor? Allah. Odun varmış lan. Neyse arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Yani bari şuradan izleyin arkadaşlar. Tamam. Oy durun telefonuma. Anam çalışma masasına arkadaş buraya koymuşum. Arkadaşlar telefonu tutacağım var. Telefondan telefonu tutabiliyor. Şunun sesini kısak arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Oda yapacaktım arkadaşlar. Yer yok arkadaşlar. Bu telefon yani arkadaşlar şey yani bu Minecraft arkadaşlar şey yok. Yer. Ben anlamadım. Evimde yer olması sebebi. Ondan bunun yanına tepesi. Ya yanlış tuşa basıyorum. O ne önemli.
Anlatmış. Arkadaşlar görüntüyü bayağı bir görmüyorsunuz. Durun, kameranın camısı mı? Yapacağım. İyiyim. Allah, telefon uçaktan çıktı. 4 dakika olmuş. Tamam. Ama siktiğim çok. Ay ben buraya yer yaptım. Bayağı bir yer yapıyorum. Abi sen niye burayı kırıyorsun? Sen niye burayı kırıyorsun? Diye soracaksın arkadaşlar. Aslında arkadaşlar oraya küçük bir yer yaptım. Buradan bir blok kırmak istersem. Abi kayıt bayağı bir 5:35 dakika olmuş. Ben niye kapıyı kapatmadım? İllallah. Arkadaşlar benim bir tane büyük büyük babamın amcası var. Onun cenazesinin şöyle bir şeysi vardı. Dua okuyordu.
Neydi? İlanı var ya, İlanı şey İllal'ı yok ya arkadaşlar. Yani o da amcamın büyük büyük amcamın, yani büyük büyük babamın amcası, yani babamın amcası diyeyim. Yani dedemin kardeşi diyeyim. O öldüğü için arkadaşlar üzülüyorum. Ben onu bayağı bir görmedim. O da beni bayağı görmedi. Gördün mü? Görmesi gerek var arkadaşlar. Görmezse arkadaşlar, beni görmezse arkadaşlar öyle ölmez de ama. Ama niye öldü? Feda mı kendini feda mı öldü? Etti yoksa amcam yoksa birisi eğer ona bir silah açıp böyle şey yapıyor. Anlamadım yani. Anlamadım tabii estağfurullah. Oh. 7 dakika. 8 dakika son kaldı arkadaşlar. 8 dakika sonra arkadaşlar. 8 dakika sonra arkadaşlar videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar diyeceğim. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Sonuna geldik arkadaşlar diyeyim. Ha, öyle diyeyim. Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna gelmişizdir. Arkadaşlar. Orası arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sonunun bitti arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Diğer video geliyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Hep de bu videoda arkadaşlar güzel güzel video çekeceğiz. Evet, anladık. Bu videoyu yüklüyorum bugün. Hadi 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 şey yapayız son. Hadi görüşürüz. Hadi bye bye. Oo.